Kimseyi bekleme. Kendi yolunda ilerle. Beklemeye değer insan diye bir şey yok. Değecek olan kişi seni acabalarla arada bırakan değil, hayatına giren ve sonuna kadar kalmak isteyendir. Evrenin döngüsüne inan. Doğru kişiyi beklemeyeceksin. Bir gün karşına çıkacak ve süreç nasıl ilerlerse ilerlesin asla gitmeyecek. Döngü sürekli değişiyor. Aşkı kaybederiz, arkadaşlarımızı kaybederiz. Hiç kaybetmeyeceğimizi sandığımız her şeyimizi kaybederiz. Sonra biz hiç farkına dahi varmadan bu parçalar bize geri verilir. Yeni bir aşk başlar, daha iyi arkadaşlar ediniriz ve aynaya daha güçlü, daha bilge bir versiyonumuzla bakarız. Bir şeyler ne kadar kötü giderse gitsin, iyi günler mutlaka gelir. Bu yüzden yürümek zorundasın. Soluğunu kesen her şeye rağmen. Çünkü yol yalnızca senin nasibin kadar biçilmiş. Birileri sana eşlik edebilir ama senin adına yürümez. Senin adına yolu tamamlamaz. Yolundan yalnızca sen sorumlusun. Ayakkabılarını beklerken değil de yürürken eskit. Artık sana hizmet etmeyen bağlarını kes. Olana bütüne karşı çıkmayı bırakıp olayları olduğu gibi kabul et. Evet, gelecek insanı korkutur. Çünkü bilinmezlik bizi kaygılandırır. Ama sırf bu yüzden geçmişine geri dönemezsin. Bir yerlerden ayrılmaktan korkma, oraya bağlı kalmaktan kork. Alışkanlıklarından kork, hep aynı kalmaktan kork. Nereye ve kime yetişmeye çalışıyorsun? Bırak telaşı, kendine dön, içini doldur, ruhunu besle. Mucizeleri kovalama, mucizenin kendin olduğunu anla. Hayat senin değişip değişmediğini geçmişten göz kırparak sınar. Tanıdık duygular çıkmaz sokak gibidir. Dün kaybolduğun yerde bugün çıkış bulamazsın. Zaman değişir, mekan hep aynı yerde. Kırıl, bükül, yeniden büyü. Her zaman başka bir hikaye daha vardır. Şimdi hayatına değer katmayan her şeyden uzaklaş. Kendine olan saygın duygundan daha güçlü olsun. Evet, biraz zorlanıyorsun. Belki her şey biraz belirsiz ama hiçbir şey stres yapmaya değmez. İnsanları geride bırak. Kendini bul. Dünya senin, sabret. Gece bitmek üzere, güneş doğmak üzere.